Diyarbakır'da Narin Güran cinayetine ilişkin Dara 2 üst bölgesine ait kamera görüntüleri yüksek çözünürlükle iyileştirildi. Amca Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ tarafından yurt dışında özel bir firma tarafından iyileştirilen görüntüler Yargıtay'a gönderilmek üzere Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi'ne sunuldu. Görüntüyü ekran üzerinde anlatan avukat Akdağ, Nevzat Bahtiyar olarak belirttiği büyük karartının Narin Güran diye ifade ettiği küçük karartıyı tepeye çıkmadan karşıladığını, Bahtiyar'ın ahırı diye belirtilen yere götürüp aşağı attığı, ayrıca Arif Güran'ın evinde ve ahırı çevresinde de hareketlilik olmadığının görüldüğünü söyledi. Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos 2024'te kaybolduktan sonra arama çalışmalarının 19. gününde dere yatağında çuvalda üzeri 30, 25 ve 20 kilo ağırlığındaki 3 taşla kapatılıp çalılarla gizlenmiş halde cansız bedeni bulunan Narin Güran'ın ölümüne ilişkin 4 kişi hakkında Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Aracında Narin'e ait DNA ve kıl örneği bulunan amcası Salim Güran, annesi Yüksel Güran ve abi Enes Güran ile gözaltına alındıktan sonra cesedi dere yatağına taşıdığını itiraf eden komşuları Nevzat Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. 28 Aralık'ta görülen davanın ikinci duruşmasında Salim Güran, Enes Güran ve Yüksel Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet. Nevzat Bahtiyar'a ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Mahkeme sanıkların tutukluluk halinin devamına hükmetti. Tutuklu sanıkların avukatları, şikayetçi sıfatıyla baba Arif Güran'ın avukatları, katılan sıfatıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Diyarbakır Barosu tarafından verilen istinaf dilekçeleri Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nce incelendi. 17 klasörden oluşan dava dosyası ile istinaf başvuruları değerlendirilme yapılması için Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi'ne gönderildi. Dosyayı ve başvuruları inceleyen Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi 26 Mayıs'ta verdiği kararda mahkemenin 4 sanık hakkında verilen hapis cezalarını oy çokluğuyla onadı. Öte yandan mahkeme başkanı da gerekçelerini sıralayarak karara şerh koydu. Mahkeme başkanı şerhinde dosyadaki kamera kayıtları, baz raporları ve DNA bulgularının eksik ve yetersiz incelendiğini, özellikle Nevzat Bahtiyar'ın hareketlerinin detaylı görüntü analiziyle netleştirilmesi gerektiğini belirtti. Anne, abi ve amcanın birlikte ve kısa sürede Narin'i öldürdüğü yönündeki kabulün akla ve hayatın olağan akışına aykırı olduğunu vurguladı.
Ayrıca PSA ve kıl örnekleri gibi kritik delillerin bilimsel olarak yeterince araştırılmadığını, tüm bu eksik incelemeler nedeniyle kararın bozulması gerektiğini ifade etti. Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ'ın başvurusu üzerine Hindistan merkezli BFI firması, Narin Güran'ın ölümüne ilişkin dosyada yer alan Dara 2 askeri üssü ve çevredeki kamera kayıtlarını inceledi. BFI uzmanları ayrıca Almanya'dan Profesör Dirk Labutte ve Ulusal Kriminal Büro tarafından hazırlanan raporları değerlendirerek orijinal görüntüler üzerinde teknik analiz yaptı. 122 sayfalık detaylı raporda kamera görüntülerinde tespit edilen gölgeler ve insan hareketleri incelendi. Teknik analizde okul kamerasının gerçek zamandan 4 dakika, Daran 2 askeri üssü kamerasının ise 6 dakika 45 saniye ileri olduğu tespit edildi. Rapor 29 Haziran'da avukat Onur Akdağ tarafından temyiz dilekçesine eklenerek Yargıtay'a gönderildi. Dilekçede müvekkilinin tahliyesi ve dosyanın duruşmalı olarak incelenmesi talep edildi. Ayrıca Nevzat Bahtiyar'ın yetersiz cezalandırıldığı, bu nedenle çocuğun kasten öldürülmesi, çocuğun cinsel istismarı ve hürriyeti tahdit suçlarından ayrı ayrı cezalandırılması gerektiği talep edildi. Raporda okul kamerasında Narin Güran'ın 21 Ağustos 2024'te saat 15.15.09'da koyu renkli tişört ve şort giydiği, omzunda çapraz çanta taşıdığı, bu görüntünün gerçek saate göre 15.11.09'a denk geldiği belirtildi. Narin'in daha sonra patikaya ilerlediği, patikada yürüdüğü sırada Nevzat Bahtiyar'ın evinin yakınında insan benzeri büyük bir gölge tespit edildiği, bu gölgenin Nevzat Bahtiyar'a ait olma ihtimalinin yüksek olduğu belirtildi. Görüntülerde büyük ve küçük gölgenin 15.19.49'da birbirine çok yakın olduğu ve bunun da olası bir çatışmanın habercisi olduğu, saat 15.19.54'te küçük gölgenin aniden kaybolduğu, büyük gölgenin ise ahır yönüne doğru ilerlediği, bu durumun Narin'in burada kaçırıldığı ihtimalini güçlendirdiği ifade edildi. Raporda Narin Güran'ın 15.16 ile 15.40-45 saatleri arasında evine dönüşüne dair herhangi bir insan hareketine rastlanmadı. Aynı saat aralığında Arif Güran'ın evinin çevresinde de insan veya araç hareketi görülmediği vurgulandı.
Sanık Nevzat Bahtiyar'ın Narin'in cansız bedenini Arif Güran'ın evinden alıp ahıra taşıdığı yönündeki ifadesinin kamera kayıtlarıyla örtüşmediği, İyileştirilmiş görüntülerde Nevzat Bahtiyar'ın o güzergahta herhangi bir hareketinin tespit edilmediği ifade edildi. Raporda saat 15.41.27'de köyün yaklaşık 300 metre dışında stabilize yolda koyu renkli, muhtemelen kırmızı bir aracın köyden ayrıldığının tespit edildi. Bu aracın olay saatlerinde köyden çıkan tek araç olduğu belirtildi. Aracın hareketinin Daran 2 askeri üssü güvenlik kamerasına da yansıdığı aktarıldı. BFI raporunda ayrıca daha önce hazırlanan Ulusal Kriminal Büro ve Alman uzman Dirk Labutte'nin raporlarında hesaplama ve görüntü analizlerinde hatalar bulunduğu, güvenir olmasının zayıf olduğu vurgulandı. Narin Güran'ın babası Arif Güran'ın mahkemede istediği ve mahkeme başkanı tarafından duruşma salonunda izletilen Daran 2 üst bölgesine ait BFI tarafından 8K çözünürlükte iyileştirilen kamera görüntüleri firma tarafından avukat Onur Akdağ'a ulaştırıldı. Akdağ görüntüleri Yargıtay'a gönderilmek üzere Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi'ne sundu. Avukat Onur Akdağ iyileştirdikleri görüntüyü ekran üzerinde anlattı. Görüntülerde Avukat Onur Akdağ, Nevzat Bahtiyar olarak belirtilen büyük karartının Narin Güran diye belirtilen küçük karartıyı tepeye çıkmadan karşıladığını, Bahtiyar'ın ahırı diye belirtilen yere götürüp aşağı attığı, ayrıca Arif Güran'ın evinde ve ahırı çevresinde de hareketlilik olmadığının görüldüğünü söyledi. Avukat Onur Akdağ, 11 aylık süreç zarfında Narin Güran'ın kim tarafından, nasıl ve hangi saatle öldürüldüğünün tespit edilemediğini belirterek, gelinen aşamada dosya Yargıtay sürecinde. Ancak bu Yargıtay sürecine rağmen, yani soruşturma safahatı, kovuşturma safahatı, yargılama safahatı ve istinaf safahatine rağmen bu çocuğun cinayetine ilişkin birçok karanlık nokta hala gün yüzüne çıkarılmamıştır. İnsanların da merak ettiği budur. Bu çocuk kim tarafından öldürüldü ve öldürülme yeri nerede ve bu çocuğun öldürülme saiki nedir? Şimdi biz soruşturma aşamasından bu yana dosyada Salim Güran'ın avukatlığını üstlenmekteyiz. Maalesef ki soruşturma etkin yürütülmedi. Soruşturmada masumiyet karinesi ihlal edildi.
Lekelenmeme hakkı ihlal edildi. Etkin soruşturma yürütülmedi. Nevzat Bahtiyar'ın ailesi, Güran ailesinin sorgulandığı usullerde sorgulandığı gibi etkin bir şekilde sorgulanmadı. Delil karartma iddiası söz konusu. Ailenin işkence iddiası söz konusu. Bütün bu iddialara rağmen yargılama bu şekilde tamamlandı, dedi. Avukat Akdağ'ın Narin Güran'ın mahrem yerinde PSA bulunduğunu belirterek, şimdi biz çocuğun hangi saikle öldürüldüğünü merak ederken PSA konusu çok önemliydi. Bu PSA konusunun araştırılmasını ben ilk celse ile ikinci celse arasında mahkemeden talep etmiştim. PSA konusu araştırılmadı. Çünkü çocuğun en mahrem yerinde PSA bulunuyordu. Buna rağmen şimdi bu PSA bize bir faili ortaya çıkarabilecek en güçlü delildi. 19 gün boyunca çocuk bulunamadı. 19 günün sonunda bulunan çocuğun en mahrem yerinde bir PSA bulunduğu zaman bu araştırılmaya değer bir konudur. Ancak bu hususlarda araştırılmadı. Şimdi biz yargılama sürecinde Salim ve özellikle Nevzat Bahtiyar'ın dijital verilerinin teknik incelemeye alınmasını talep etmiştik. Salim Güran'ın internet yoğunluğundan bahsetmiştik. Nevzat Bahtiyar'ın internetinin hekâza hiç yoğun olmadığını, telefonun bir ölü gibi olduğunu, çünkü cinayet işlemek ile meşgul olduğunu, elinin dolu olduğunu mahkemeye söylemiştik. İstinaf aşamasında da Tuncay Beşikçi'nin raporu ile birlikte bütün dijitaller, deliller ortaya çıktı. Neticede Salim Güran'ın Nevzat Bahtiyar'ın atfı cürüm niteliğindeki beyanlarına rağmen Salim Güran'ın telefonunun yoğun bir şekilde internete girdiği, altın fiyatlarını sorguladığı, WhatsApp'a girdiği, Instagram'a girdiği, bu gibi internet sitelerine girdiği, buna rağmen Nevzat Bahtiyar'ın hiçbir şekilde cinayet dakikalarında internete girmediği, Salim Güran'ın telefonunun şarjda olduğu, tam da cinayet dakikalarında şarjda olduğu ve adamının 45 adım olduğu ortaya çıktı ve fatura ödediği ortaya çıktı. Şimdi bütün bunlara rağmen maalesef İstinaf Mahkemesi yine 3 sanık hakkında topyekün çocuğun kasten öldürülmesinden dolayı iştirakten ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi diye konuştu.
Akta raporda olay örgüsünü tespit ettiklerini belirterek, yani iyileştirilmiş olduğumuz görüntülerde Nevzat Bahtiyar'ın yaklaşık gerçek zaman diliminde 15.10 civarında kendi ahırı ve evinin orada bulunduğu, yaklaşık olarak 15.11.30. Saniyede ilk kez Narin Güran'ın patikada olduğunu, tezeklerin orada bulunduğunu, 15.11.40'ta ise Nevzat Bahtiyar tarafından Narin Güran'ın yolunun kesildiğini tespit ettik. Ve netice itibariyle de 15.13 civarlarında da Narin Güran'a ahır civarında müdahale ediliyor. Ve ahırda Narin'i yere atma şeklinde bir müdahale ile Narin Güran kayboluyor. Türkiye'nin her yerine biz bu görüntüleri gönderdik. Şimdi Daran 2 kamerasını biliyorsunuz. Çözünürlülüğü çok kötü bir kamera. Dönen kameralar silindi. Havalimanı kamerası o gün çalışmadığı bize söylendi. Yani ihmaller zinciri saymakla bitmez. Ancak biz yılmadık. Günün sonunda biz arkadaşımız sayesinde görüntüyü iyileştirme konusunda uzman, yazılım mühendisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde alanında uzman ve iyi bir kurumda çalışan yazılım mühendisi tarafından görüntümüz boyut itibariyle 8K sayesine getirildi. Görüntülerde insanlar şunu izleyecek. Nevzat Bahtiyar'ın kendi konum itibariyle, lokasyon itibariyle çocuk daha patikaya yeltenmeden kendi ahırı civarında olduğu, Narin patikaya yeltendiği zaman okul kamerasında görüyoruz. 15.09'da 4 tane kuzeninden ayrılıyor. Okul kamerasında ayrıldıktan sonra Nevzat Bahtiyar tarafından yolunun kesildiği ve Nevzat Bahtiyar'ın kendisini büyük ihtimal kandırarak, önüne katarak ahıra doğru götürdüğü ve kendisine böyle bir yere atma gibi bir hareket gerçekleştirdi. Bunu net bir şekilde kameramızda tereddüde yer vermeyecek şekilde görüyoruz. Bununla birlikte PSA'nın araştırılması gerektiğini biz yine yineliyoruz. Bunu Yargıtay'a bugün itibariyle sunduk. Görüntü ve raporlarımızın aslına da bugün itibariyle İstinaf 1. Ceza Dairesi kanalıyla Yargıtay'a sunmuş bulunmaktayız. Şimdi gerçekten soruşturma çok kötü yürütüldüğü için Güran ailesi toptan kriminalize edildi, şeytanlaştırıldı. Nevzat Bahtiyar bulunduğu zaman Nevzat Bahtiyar'ın hikayesine inandılar. Çünkü Salim katil ilan edilmişti. Yani Salim'in katil ilan edilmesi, DNA raporlarının çarşaf çarşaf medyada sergilenmesi ile sunulmasıyla birlikte Nevzat Bahtiyar artık o ifadeleri ezberledi, mükemmelleştirdi ifadelerini.
Geldiği zaman her zaman Salim'den bahsetti. Salim yaptı, Salim etti, Salim götürdü. Aslında doğru tektir. Nevzat Bahtiyar'ın soruşturma aşamasında 3 tane ifadesi söz konusu. Birincisinde diyor ki ben arabadan aldım. İkincisinde diyor ki evime getirdim. Üçüncüsünde de diyor ki ben Arif Güran'ın evinden aldım. Şimdi sen eğer bu cinayeti işlemediysen, bu cinayette herhangi bir parmağın yoksa doğru bir tektir. Yani sen bu çocuğu nereden aldın? Bunu insan sorar ve sorgulamak gerekir. Ancak kimse sorgulamadı ve biz iyileştirdiğimiz görüntülerle aslında çocuğun hiçbir şekilde patikaya çıkmadığını, Nevzat Bahtiyar tarafından müdahale edildiğini, Nevzat Bahtiyar tarafından patikanın başından alınıp ahıra doğru götürüldüğünü tespit ettik. Nevzat Bahtiyar tam da cinayet dakikalarında bir cinayeti sorguluyor. Ünlü bir DJ'in cinayetini şimdi bunu biz Salim Güran'ın telefonunda görmüş olsaydık, Salim Güran artık kesin katil ilan edilmişti. Ama Nevzat Bahtiyar olunca maalesef ona karşı bir çifte standart, çifte kayırmacılık söz konusu. Bununla birlikte Nevzat Bahtiyar'la Salim 3 ay konuşmamış demiştik. Ve 3 aydır konuşmadığı yetişkin bir yabancıya getirilip suçumu, günahımı söyleyip çocuğun cesedini teslim edeceğim. Yani bu hayatın olağan akışına tamamen terstir. Umarım adalet tecelli eder. Biz adaletin tecelli etmesini istiyoruz. Yargıya müdahale edilmemesini istiyoruz ifadelerini kullandı.